Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese tekrar merhaba. Bu videomuzda Binance NFT platformunda gizemli kutu nasıl satışa çıkarılır, gizemli kutularınızı nasıl satabilirsiniz, bunları anlatacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle dünyanın en büyük kripto para, NFT, fan token platformunda bir üyeliğiniz bulunmuyorsa bu hizmetlerden ve ürünlerden yararlanabilmek için doğrulanmış bir Binance hesabına sahip olmanız gerekiyor. Eğer hala bir Binance hesabınız bulunmuyorsa videonun açıklama kısmına %20 komisyon indirimli Binance kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kaydınızı başlatabilir, kimliğinizi doğrulayabilir ve onlarca ürünün arasında işlem yapabilir, avantaj ve özelliklerden yararlanabilirsiniz. Daha önceki videolarımızda gizemli kutulara dair detaylı bir video rehberi paylaşmıştık. Gizemli kutu nedir adlı videomuzu videonun üst kısmına bırakıyorum. Eğer hala gizemli kutunun ne olduğuna dair bir bilginiz yoksa lütfen önce o videoyu izleyin. Yine daha sonra gizemli kutu nasıl satın alınır adlı bir video paylaştık. Şimdi geldik gizemli kutu nasıl satılır? Mobil uygulama ve web sürümünde yapacağınız işlem benzer işlemler. Ben web sürümünden göstereceğim. Binance hesabınıza giriş yaptıktan sonra NFT bölümünü seçiyorsunuz. Mobil uygulamada da uygulamaya giriş yaptıktan sonra duyuruların tam altında, görsel duyuruların tam altında Binance NFT vardır. Eğer yoksa daha fazla deyip Binance NFT'yi bulabilirsiniz. Bizim buradan kendi platformumuza, kendi bölümümüze geçmemiz gerekiyor. Burada kullanıcı merkezi seçtikten sonra burada gizemli kutular. Burada gördüğünüz gibi iki tane gizemli kutumuz var. Bu arada bunu Binance hediye etmişti. Buradan çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi daha önceki videoda Belki Blockchain Feature adlı gizemli kutuyu satın almıştık. Bu gizemli kutuyu daha sonra açacağımı söyledim. Bunu yine bir sonraki videoda açacağız. Öncelikle bunu nasıl satışa çıkaracağız onu göstereceğim size. Gizemli kutumuz burada. Şimdi bu gizemli kutuyu açabilirsiniz. Açtığınız zaman içerisinde önceki videolarda da bahsettiğim gibi 4 seviye nadirlikte bir NFT çıkacak. SSR, SR, R ya da normal. Her gizemli kutuda 4 farklı nadirlik seçeneği var mı diye sorarsanız hayır. Bunu proje sahipleri ya da Binance belirliyor. Belki SSR, SR ya da R olabilir ya da 2 nadirlik olabilir. Bu değişiyor. Biz gizemli kutumuzu burada NFT'yi listele. Mobilde de tam altında çıkar bu. NFT listele diyoruz. Burada iki türlü satışa sunabiliriz. Açmadan gösteriyorum ben. Buradaki fiyat belirle sabit fiyattır. Elimizde bir adet olduğu için kullanılabilir bir adet diyor zaten. Bunu sabit fiyattan istediğiniz kripto varlıkta satabilirsiniz. Örnek veriyorum. Biz bunu bir önceki videoda yanlış hatırlamıyorsam 5.5 BAS'tan Binance dolarından satın almıştık. Buradan BAS'ı seçip buradan 7 BAS diyebilirsiniz. Burada %1 oranında bir komisyon kesilecek. Bu isim sahibine, orijinal içerik üreticisine devredilecek. Yani burada Binance'ın bir komisyonu yok, onu söyleyeyim size. Diğer platformlarda yüksek komisyon oranları duyuyorum. Binance NFT platformunda sadece %1 komisyon kesilir. Bu da üreticiye duyulan saygı diyeyim ben size. Yani isim hakkı için verilen miktar. Gönder dediğiniz zaman bu NFT'yi listelemiş olacaksınız. Ya da burada en yüksek teklif. Yok mu artıran? Minimum teklif. Teklif kaçtan başlatacağız? Diyelim ki teklifi 5 Binance dolarından başlatacağız. Peki bunu direkt satın alma tutarı ne olsun? 50 Binance doları veren, 50 BAST veren bunu alır. Burada minimum arttırma kısmınız var. İşte %5 arttırsın. %10 arttırsın. İşte 5 Binance doların %10'u kadar artacak. %20 arttırsın. Yani bir sonraki teklifte %20 arttırması gerekiyor. Burada tarih seçebiliyorsunuz. Burada zaten Binance uyarısıyla karşı karşıya. Tarihi seçtikten sonra gönder dedikten sonra hatta şöyle yapayım ben sizin için. Fiyat belirle. 5 bas. 5 olmasın. Zaten daha pahalıya almıştık. 7 olsun. Örnek veriyorum. Gönder dediğiniz zaman burada onayla dedikten sonra kısa bir süre inceleme olacak. İnceleme bittikten sonra NFT'niz listelenecektir. Yani anlayacağınız NFT'nizi iki türlü satışa sunabilirsiniz. Sabit fiyat, müzayede, açık arttırma. Açık arttırmada dediğim gibi buradaki en yüksek teklif kısmında BNB, BUSD, Ethereum seçebilirsiniz. Minimum artırma oranları belirleyebilirsiniz. Daha sonra gönder dediğinizde gönderecektir. Direkt satın alma fiyatını da belirleyebilirsiniz. İsterseniz bunu belirlemeye edebilirsiniz. İsteğe bağlı bir durum bu. Şimdi bu gizemli kutuyu bu şekilde satabiliriz. Bunun dışında bu gizemli kutuyu Açıp da satabiliriz. O da var. Şimdi öncelikle neden açıp satabiliriz? Onu anlatayım ben size. Gizemli kutuların içerisinde daha önceki videolarda anlattığım gibi belirli seviyede nadirlik bulunuyor. Misal bunda SSR ve SR nadirliğinde NFT'ler bulunuyor. Eğer bu kutudan SSR nadirliğinde bir NFT çıkarabilirseniz bunu çok ciddi fiyatlara satabilirsiniz. Yani bu aldığınız NFT'ye bağlı. Binance NFT platformunda belirli nadirliğe göre 100 katı, 1000 katı, hatta 10.000 katına satışa sunulan NFT'ler gördüm. Gizemli kutunuzu bu şekilde satıyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda gizemli kutumuzu açacağız. Acaba içinden ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere.